İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Dün bir imkansız gerçekleşmişti ve kırmızı takım oyunu kazandıktan sonra mavi takım sevgili Buse Pila'nın ismini yazmıştı. Bu uçak iner mi inmez mi derken bugün tekrar kırmızı takım dokunulmazlığı kazanıyor ve haftalardır yazılmayan ikinci isim Kürşat da potaya giriyor. Murat abi, ağır türbülanstayız. Bu uçak iner mi inmez mi soruyorum size, buyursunlar.
Vallahi bildiğim kadarıyla on sekiz hafta sonra sevgili Kürşat kardeşimiz potaya girdi. Bu da gerçekten Survivor tarihinde bir rekordur diye düşünüyorum.
Hayır, bir de şöyle bir şey var. İkisi birden girdi abi şu anda. Yani ağır bak, ağır. Hani böyle.
Evet, evet, evet.
Murat abi, türbülansta kaldınız mı?
Kaldım kalmaz olur muyum?
Ya sert bir türbülansta kaldınız mı?
Abi çok fena yıllar önce. Evet.
Okudunuz mu?
Vallahi okuyacak fırsat bulamadım yani. O anda ne yapacağımı şaşırdım yani.
<laughs>
Onun için de tabii ki dualar ettik yani ama e, bayağı bir kötüydü yani Furkan Dede burada anlatacak gibi değil yani.
O kadardı.
Canım Allah, Allah korusun.
Nereden nereye gidiyordunuz?
Onu hatırlamıyorum çünkü yani çok uzun yıllar oldu.
Ha, eyvallah.
Bayağı bir gençlik yıllarımda olan bir şey.
Geçmiş olsun. Şimdi ufak bir türbülanstayız.
Şimdi de ufak bir türbülans. Bakalım ne olacak. Şimdi bir kere sevgili Furkan Dede, ben bu geceki filmin adını koydum bir kere. Biliyorsun benim böyle film adı koyma huylarım vardır.
Tabii.
Bu geceki filmin adı Yusutüs. Yusutüs.
Brutus'la
Tabii. Yusutüs. Sen de mi Yusutüs? Bunu söyleyen de Kürşat.
Robin Kürşat.
Neden dersen ben hayatımda bak çok şey gördüm.
Evet.
altmış yaşındayım. Feleğin çemberinden geçtim. Ama ve lakin ben dünya tarihinde böyle bir hançerleme, böyle bir arkadan iş çevirme ve dostunu bu kadar taca atan bir adam hayatımda görmedim. Yani Kürşat'ın arkasından resmen geldi, hançeri soktu. Kürşat da ah diye bağırdı.
Allah Allah.
Ben böyle bir şey inan hayatımda görmedim. İnanılır gibi değil. Bak şimdi. Şimdi e, hangisinden başlasam?
Nereden başlayacaksınız değil mi?
Nereden başlasam? Bak şimdi.
Hayır, çünkü şöyle bir durum var. Muhabbet desen muhabbet.
Evet.
Arkadaşlık desen arkadaşlık. Motive desen motive. Yani iş başka noktalara gitti. Yıkama desen yıkama, köpükleme, tellaklık. Hani Kürşat'ta hizmet sınırsız.
Hizmette sınır yok ama Yusuf'ta da satışta sınır yok.
Her şey dahil. <laughs> Allah Allah.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben böyle bir satış, arkadaşını böyle bir arkadan vurma dünya tarihinde görmedim. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi zaten neler yaptığını Kürşat'ın şimdi anlatacağım birazdan. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sana yemini billah ediyorum.
Evet.
Bak sana yemini billah ediyorum. Bana deseler ki Survivor'da yüz sene üst üste sen şampiyon olacaksın deseler Kürşat'a diyorum. Garanti verseler ben bu adamın yüzüne bakmam bir daha. Bak vallahi da billahi da yüzüne bakmam. Yani yani yanından geçerken böyle o var mı yok mu bakmam bile. Yani ben böyle bir şey. Ben Kürşat'ın yerinde olsam yarından itibaren var ya bu adamdan en ufak bir şey laf etmem. Yüzüne bakmam, yanından geçmem. Bana dünyadaki mesela deseler ki sana trilyonlar, seller, sular bütün dünyayı sana vereceğiz deseler ben bu adamın yanından bir daha geçmem. Bak şimdi bu adam Yusuf Kürşat'ı yazıyor ya. Bak bakıyorum, baktıkça da kötü oluyorum. Neden dersen biliyor musun? Bakıyorum abicim, eğer Yusuf Kürşat'ı yazmasa, Asena'yı yazsa Kürşat'ı kurtaracak.
Tabii.
Asena potaya girecek. Yani Yusuf Kürşat'ı resmen potaya soktu. Yani en sevdiği, en yakınım dediği adamı bir de gelmiş böyle anlatıyor. Bak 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 anlatışa bak. Ben seni çok seviyorum. Seni yazıyorum ama inşallah gitmezsin. Sanki Kürşat Survivor tarihinin en başarılı yarışmacısı da bir de bizi kandırıyor. Bak bak söylediği lafa bak. İnşallah gitmezsin. Senin gideceğini düşünmüyorum. Kürşat adayı yıktı ya şu ana kadar. Yani Kürşat mesela bir Turabi, bir Adem, bir Nagihan, bir Sema, bir işte bilmem ne. Yani Kürşat öyle bir adam. Yusuf bugüne kadar zaten bugüne kadar hep salladı. Sallama rekoru kırdı. Mesela sana Furkan sensin diyor, on saniye sonra ben Furkan demedim ki abi, Zühtü dedim. Adam zaten her söylediğini inkar eden bir adam. Şimdi de oraya girmiş yine bizi kandırmaya çalışıyor. Göz göre göre diyor ki inşallah elenmezsin. Ya sen ne anlatıyorsun kardeşim? Eğlenecek ya Buse gidecek ya Kürşat gidecek. Ne anlatıyorsun sen bize ya? Ne anlatıyorsun? Koy Asena'yı oraya o zaman. Madem Kürşat'ın gitmesini istemiyorsan soktun. Şimdi bu Kürşat sana neler yaptı? Bu Kürşat bir kere seni keseledi. Verin kardeşim, sinirimden ne diyeceğimi şaşırıyorum ya.
Allah Allah Murat abi sinir.
Bu kadar bir hançerleme görmedim ya.
Abi aman bak aman abi sen biliyorsun bizim bir tanemizsin, sakin.
Bak şimdi verin arkadaşlar, Caner ver. Suları üstüne döken adam bak şimdi. Bak önce suları döküyor ha. Bak şimdi seni sular döktü sana. Seni keseledi. Sanki bir tellak gibi. Sen de sanki şeysin anasını satayım. Yani inanılmaz bir adammışsın gibi adam seni orada sularla yıkıyor. Seni keseliyor.
Bak bak Murat abi.
Sonra geliyor senin bacağındaki sabunları alıyor. Sonra gidiyor yüzündeki sabunları alıyor. Sonra geliyor sana senle beraber danslar ediyor. Sen ne yaparsan sevinç görüntüsü adam onları yapıyor.
Danslar var.
Bak adama bak.
Bakar mısın bak.
Şimdi birazdan da şirinlikler yapacak. Bak şimdi Kürşat.
Bir şey söyleyeceğim Murat abi, biz bu ikiliye ben söyledim galiba Batman'le Robin ikilisi demedik mi ya?
He. Evet dedin abi.
Batman Robin ikilisi yani.
Ne Batman Robin'miş abi, öyle Batman Robin olmaz.
Batman Robin'i satar mı abi ya?
Bunlar tayinle pekmez.
Ben...
Tahin pekmezi sattı.
Bravo abi, doğru söylüyorsun.
Tahin pekmezi satar mı ya?
Bak Batman'le Robin'in hiçbir filminde ben Batman'in Robin'i sattığını görmemiştim.
Bak şimdi bak burada bak. Çocuk ne şirinlikler yapıyor buna bak. Çocuk bak bak. Bak bak Kürşat'ın şirinliklerine bak. Kürşat ne kadar mutlu. Halbuki Kürşat bilmiyor ki. Yusuf yani Yusuf Hüs Seni yakında hançerleyecek. Ah Kürşat'ım var Kürşat'ım. Dünya tarihindeki en büyük hançerlemedir. Göz göre göre adamı potaya soktun ve yarın adam elenirse baş suçlusu sensin. Bu adam seni o kadar sevdi etti. Senin için neler yaptı? Sana hep moral motivasyon verdi. Senin başarında hep ön plana çıkmanı sağladı. Çünkü o sana motive etti. Sen adamı bir anda koydun potaya. Yarın belki elenecek adam. Asena'yı koymuyor. Bak senin Asena'ya etmediğin hakaret kalmadı.
O konuya gelecektim ben.
Heh, sen, evet.
Bundan iki hafta önce dişlerini söküp yerlerde gezdireceği, önüne kemik atıp çekeceği kişi kimdi Yusuf'u?
Bravo. Ya, ya neler dedi, neler dedi. Bak buradan ağzımdan çıkmıyor söylediği şeyler. Yani adi bilmem ne bilmem ne dedin sen bu kadına. Bu kadına demediğin laf kalmadı. Sen o kadını şimdi sokmuyorsun. Kürşat'ı sokuyorsun. Yazıklar olsun. Ben Kürşat'ı son kez söyleyeyim bitiriyorum.
Tamam.
Ben Kürşat'ın yerinde olsam bu Yusuf denen arkadaşın suratına bir daha bakmam.
Evet.
İstersem Survivor şampiyonu olacak olsam.
Murat abi şöyle Hanzade'ye vermeden tek bir şey söyleyeyim.
Evet.
Siz boşu boşuna kendinizi stres, stres sokuyorsunuz.
Evet.
Çünkü bu arkadaşlarımız ciddi derecede manipülasyona uğruyorlar ve buna çok açıklar maalesef. Ve giderken de şu şekilde gidiyorlar Survivor'dan. Evet, ben zaten potada olmalıydım ve gitmeliydim. İyi ki yazdım beni Yusuf abi ve ben iyi ki gidiyorum diye gidiyorlar. Çok ilginç yani o derecede manipüle edilmeye müsaitler. Yani bugün Kürşat'a sorsanız Kürşat zaten bugün açıklamaları var. Evet. Hani siz burada diyorsunuz ya böyle satış olmaz.
Evet.
Kürşat mutlu. Kürşat'ın bir sıkıntısı yok ki.
Ya Kürşat mutlu olsun kardeşim. Ben mutlu değilim ki. Beni seyirci izliyor şu anda. Kürşat'ın orada mutlu olup olması değil. Benim seyirciye bunları söylemem şart. Çünkü seyirci de benim gibi düşünen seyirciler de var. O zaman derler ki ya Murat Özarı derler. Orada Kürşat seviniyor diye Murat Özarı bu konuya hiç girmiyor, sinirlenmiyor. Ben seyirciye olan görevimi yapıyorum. Ondan sonrası beni ilgilendirmez. Onların orada on saniye sonra kedi mi oldular? Barıştılar mı? Zaten barışırlar. Onların çünkü bunların huyu da o. Bunların huyu o. Bunlar on saniye sonra bunlar birbirlerini gırtlaklıyorlar. on saniye sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi kedi gibi beraber geliyorlar. Miyav miyav yapıyorlar. Bunların hiçbir şey ama ben görevimi yapayım olsun bitsin abi.